Şimdi sizinle beraber resim videosu çekeceğim. Ben şimdi şöyle bir tane yapayım. Şimdi ilk başta şöyle bir çizgi çiziyoruz. Çizgiyi çizdiniz mi? Tamam. Bu çizgiyi yana doğru uzatıyoruz şimdi. Şöyle. Uzattık mı? Şimdi böyle bir şey yaptık.
Ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
Şimdi böyle bir şeyimiz oldu.
Bakıyor musun televizyon Tülin? Tülin.
Ha.
Çekeyim fişini.
Çek bakmıyorum.
Aydın bakar mı?
Şimdi şöyle bir şeyimiz oldu. Buraya böyle bir tane nokta yapıyoruz. Şimdi şöyle yaptık. Gözlerine böyle yapıyoruz. İlk başta yaptığımız gibi. Sonra böyle gözler çiziyoruz. İçini de şöyle dolduralım. Bakın şöyle bir kızımız oldu. Buna şöyle bir tane burun ekledik. Çok iyi oldu. Şöyle kız ekledik. Çok güzel oldu.
Aylin beni de çekiyor.
İyi oluyor. Şimdi buna pullar ekleyip geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle pullarını ekledim. Çok güzel oldu deniz kızı kostüm gibi. Şimdi şöyle bir ellerini ekleyelim. Eldiven var elinde. Şuralarında da ceket giymiş bir tane kız.